Ayar Eğitim'den herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Fatih Atak. Ee, onuncu sınıf tarih konularını bu dönem birlikte işleyeceğiz. onuncu sınıf tarih konularına baktığımız zaman birinci Beylikler dönemiyle başlayıp daha sonra Türkiye Selçukluları Devleti, daha sonrasında e, ikinci Beylikler Dönemi, Osmanoğulları, Osmanlı Devleti'nin kuruluşu, Osmanlı yükselme diye devam eden üniteleri kapsayan bir içerik. Ee, burada baktığımız zaman ilk ünite, ilk konu başlığımız Birinci Beylikler Dönemi. Birinci Beylikler döneminde e, özellikle Malazgirt Meydan Muharebesi'nden sonra Anadolu'ya gelip Anadolu'ya yurt edinmiş olan Türkmen beyleri ve Türkmen aşiretleri var. Baktığımız zaman bin yetmiş bir Malazgirt Meydan Muharebesi'nde Romen Diyojen'in savaşı kaybetmesinden sonra Alparslan'la Romen Diyojen arasında bir anlaşma olmuştu. Fakat Romen Diyojen'in ölümü üzerinde, Bizans'ta öldürülmesi üzerine bu anlaşma bozularak Türkler kabileler halinde yavaş yavaş Anadolu'ya doğru göç etmeye başladılar. Şimdi Malazgirt Meydan Muharebesi'nde özellikle Alparslan'ın yanında yer alan komutanlarından önemli bir kısmını da e, Alparslan Anadolu'yu fethetmeye görevlendirdi ve Anadolu'nun fethi için vazifelendirdi. Artık Türkler için oradan geri dönüş şansı, şansı yok. Türkleri artık Anadolu'ya göndereceğiz ve artık burası bizim kalıcı yurdumuz olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Şimdi burada özellikle baktığımız zaman birinci Beylikler döneminde ilk kurulan beyliğimiz Saltuklular, Saltuk Gazi tarafından kurulmuş bir beylik. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman Saltuklular Saltuk Gazi tarafından Erzurum ve çevresinde kurulmuş bir beylik. Bu beyliğin özelliklerinden bir tanesidir arkadaşlar. Anadolu'ya Gürcü ve Ermeni saldırılarını engellemişlerdir. Gürcülerin özellikle Anadolu'ya saldırılmasını, Anadolu üzerine istila yapılmasını engellemiştir. Baktığımız zaman Erzurum merkezidir ve bunların çok önemli eserleri vardır. Üç Kümbetler, Mama Hatun Türbesi, baktığımız zaman Erzurum'da yine Tepsi Minare, bunlar günümüze ulaşan en önemli eserlerindendir Saltuklu Beyliği'nin. Şimdi baktığımız zaman bu beylikler arasında yine önemli bir beyliğimiz Danişment Oğulları. Danişment Oğulları, Danişmentoğlu Ahmet Gazi tarafından kurulmuştur. Bu beylik biraz önemlidir. Dikkat edilmesi gereken önemli özellikleri vardır. Merkez olarak baktığımız zaman Sivas'ta kurulmuştur arkadaşlar. Fakat Tokat ve Niksar bölgelerini de kapsayan büyük bir beylik kurmuşlardır. Şimdi Danişmentoğlu Ahmet Gazi ile ilgili bilmemiz gereken en önemli husus arkadaşlar, Anadolu'da adına para bastıran ilk Türk hükümdarı Ahmet Gazi'dir. Danişmentoğlu Beyliği'ndedir arkadaşlar.
Bunun dışında baktığımız zaman Danişmentoğlu Beyliği'ne ait olan Danişmentname adlı bir ilk defa Anadolu'da bir destandan bahsediyoruz. Bu da önemli bir özelliktir. Baktığımız zaman bunun dışında da Niksar'da Tokat bölgesinde yer alan Yağıbasan Medresesi Anadolu'da açılan ilk medresedir ve özellikle baktığımız zaman Danişment oğullarına aittir diyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada özellikle adına para bastıran ilk hükümdarın Ahmet Gazi olduğunu unutmuyoruz. Bununla birlikte e, ilk medresemiz Yağıbasan Medresesi, bunu da yine Danişmentoğullarına ait olduğunu unutmuyoruz. Yine Danişmentname'nin Anadolu'daki ilk destan olduğunu da unutmuyoruz. Şimdi bunların da yine en önemli eserlerine baktığımız zaman Kayseri Ulu, Ulu Cami, Niksar Ulu Cami gibi birçok günümüze ulaşan eser bırakmıştır bu beyliklerde. Şimdi bundan sonra da Mengüceklere bakacağız. Mengücek Beyliği'ne baktığımız zaman Mengücek Gazi tarafından Erzincan Kemah bölgesinde kurulmuş bir beyliktir. Şimdi burada bu beyliği aklımıza kodlayacak olan şifremiz Divriği'dir arkadaşlar. Divriği Ulu Cami, Divriği Darüşşifası, Divriği Külliyesi hepsi Mengüceklere aittir. Divriği de günümüzde UNESCO tarafından korunduğunu da yine unutmayalım. Divriği Ulu Cami'nin özellikle kapı kısmı önemli bir sanat eseridir. Baktığımız zaman Divriği Camii, e, Divriği Darüşşifası ve Divriği Külliyesi. Divriği Darüşşifası Anadolu'daki ilk hastane, Divriği Külliyesi Anadolu'daki ilk külliye olarak bizim karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Yine bu baktığımız zaman bu beyliklerin birçoğuna Anadolu Selçuklu Devleti son verecek. Mengüceklere de yine Anadolu Selçuklu Devleti son verecek arkadaşlar. Bundan sonra Artuklar diyeceğiz arkadaşlar. Artuklara baktığımız zaman Artuk Bey tarafından Mardin bölgesinde kurulmuş olan bir beyliktir arkadaşlar. Artuklular özellikle baktığımız zaman bu beylikte en önemli hususlardan bir tanesi Malabadi Köprüsü'dür arkadaşlar. Günümüze ulaşan en önemli eseridir Artuklu Beyliği'nin. E, bu beylik daha sonradan iki kol halinde e, yaşamını sürdürmeye devam edecek belli bir süre. Daha sonra yine Selçuklu Sultanı bu beyliğe son verecek ve Anadolu'nun düzenli ve nizamlı bir hal almasını sağlayacak arkadaşlar. Burada tabi bilmemiz gereken Malabadi Köprüsü'nü kesinlikle unutmuyoruz. Bir de burada Artuklular'da yaşayan bir bilim insanı var. El Cezeri. El Cezeri de Artukluların dönemine ait en önemli bilim insanı olarak bizim karşımıza çıkıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bundan sonra önemli bir beyliğimiz var. Çaka Beyliği. Çaka Beyliği'nin kuruluşu bin seksen bir tarihidir. E, tarih e, baktığımız zaman Çaka Beyliği açısından önemlidir. bin seksen bir yılı aynı zamanda Türk Deniz Kuvvetleri'nin kurulduğu yıl olarak da kabul edilmektedir. İlk Türk Denizci Beyliği'dir. Baktığımız zaman bu beylik Ege kıyılarında e, adı almıştır. Adalar üzerine fetihler yapmıştır. E, Rodos, Sisam, Meis gibi adalar üzerine seferler düzenlemiştir. Baktığımız zaman Çaka Bey tarafından İzmir ve çevresinde kurulmuştur ve Türk denizciliği açısından çok önemli bir beyliktir diyoruz arkadaşlar. Bu beylik bir başka önemli özelliği de İstanbul'u kuşatan bir başka Türk olan Peçenek Türkleri ile birleşerek e, İstanbul'u deniz yoluyla kuşatmışlardır ve İstanbul'u denizden kuşatan ilk Türk beyliği Çaka Beyliği olmuştur. Bununla birlikte Bizans Çaka Bey'in bulunduğu konumdan dolayı rahatsızlık yaşıyor. Çünkü baktığımız zaman Çaka Bey hem deniz üzerinde etkili hem Bizans'ı kuşatmış. Bizans üzerinde çok etkili bir insan. Çaka Bey'ini öldürtmek için Anadolu Selçuklu Sultanı birinci Kılıç Arslan'ı kışkırtacaklar ve bu kışkırtmayla birlikte de Çaka Bey'i öldürecek birinci Kılıç Arslan. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman Çaka Bey'in ölümü Türk denizciliğinin belli bir dönem sekteye uğramasını sağlayacak. Özellikle baktığımız zaman Çaka Bey İzmir bölgesinde güçlü bir beydi ve bu beylik bu beylikler arasında denizci olan tek beylik olarak karşımıza da çıktı. Şimdi arkadaşlar bundan sonra ise bizim diğer beylikler, yani birinci beylikler döneminde kurulmuş diğer beylikler. Bunları da isim olarak bilmemiz yeterli olacaktır. Şimdi baktığımız zaman burada Sökmenliler var. Sökmenlilerin diğer adı Ahlatşahlar var. Yine burada İnançoğulları, diğer bir adı Ladik Beyliği'dir arkadaşlar. Ee, Dilmaçoğulları, yine Çubukoğulları, İnanoğulları ve Tanrıvermiş oğulları olmak üzere bizim diğer beyliklerimiz de karşımıza çıkıyor. Şimdi bu konu kapsamında değerlendirdiğimiz zaman aralarında önemli olan bilgileri zaten yıldız içerisinde işaretledik. Danışmentname'nin Anadolu'daki ilk destan olduğunu söyledik. Ee, daha sonra Yağıbasan Medresesi'nin Niksar'da olduğunu söyledik. Daha sonra e, adına para bastıran ilk hükümdarın Ahmet Gazi olduğunu söyledik. Yine baktığımız zaman Malabadi Köprüsü Artuklara ait önemli bir eser dedik. El Cezeri önemli bir bilim insanı diye söyledik. Ee, ilk denizci Türk Beyliği'nin Çaka Bey olduğunu, İstanbul'u denizden kuşattığını Peçenek Türkleriyle birleşerek söyledik arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü anlatacağımız konu buraya kadardı. Bir sonraki konu başlığında görüşmek üzere.